Merhabalar. Bu eğitimde iki eksen komutlarının içerisinde bulunan Hole Pocketing komutunu anlatacağım. Modüle giriyorum. Özelliğe giriyorum. Select Drive'dan işleyeceğim alanı seçiyorum. Burası işlenecek diyorum. Komut şu işe yarıyor. Önce kendine bir ön delik açacak. Belli bir derinliğe indikten sonra kendini büyüterek merkezden istenilen çapa getirecek. Alanı seçtim. Takıma geliyorum. Mesela çapı 12 olan bir takım seçeceğim. Bakın hatta burada takımın boyu 90 kalsın. Çünkü işleyeceğim mesafe 110-120 mm. Takımın arkasının da değdiğini görelim. Onu da bir editleyerek düzeltiriz daha sonra ama kırmızı olduğunu bir görelim. Devir ilerleme ve clearance planı geçiyorum. Cut parametrelere geldim. Toleransım %1 olsun diyorum. Sıfırdan başlasın diyorum. Şimdi hole depth dediğim yer işleyeceğim alanın derinliği. Mesela 110 mm aşağıya kadar işleyeceğim. Hole diameter dediğim deliğin çapı. Nedir deliğin çapı? Bakın çapı bilmiyorsam gelip buradan diameter'dan, dimension'dan ne yapıyorum? Bu deliğin çapını ölçüyorum. 144.59. Tam çapı yazalım. 144.59. Ve diyorum ki tabi burada istersem katı modeli kullan diyebilirim. Yani direkt bu çapı bul diyebilirim. Step down, aşağıya doğru kaçar kaçar ineyim diyor. Mesela 5 5 yani her, bakın DZ şurası, halkayı büyüteceği noktaları kaçar kaçar. 5 değil de 50 yapalım daha net görünsün. Ve bu halkalarda yana kaymam. Bakın step over yana kaymam. Yani %75 kadar, takımın %75 kadar yana kay diyorum. Her işlemde bunu uygula diyorum. Hesapla dediğimde çok net anlaşılacak. Bakın parçayı da saklayalım. Şimdi geldi. Aşağıya doğru indi. Bir kendine delik açtı. Daha sonra %75 yana kayarak deliği büyüttü. Aynı şekilde tekrar geldi. Her 50 mm'de bu işi ortalama 50'şer mm'de yapmış oldu. Şimdi bunu simülasyonda görelim. Katı simülasyonda görelim. Simulate diyorum ve play diyorum. Bakın ön deliği açıyor. Daha sonra büyütüyor. Tekrar girecek. Ön deliği açacak. Daha sonra büyütecek. Önce matkapla deler gibi ön deliği açıyor. Ama açılı giriyor tabii. Helisel giriyor oraya da. Bakın arkada bir değme oldu. Çünkü niye tutucu değdi buna? Hemen geliyorum. Bunu da bilerek yaptığımızı söylemiştim. Mesela tool length. Bakın toplam takım boyu 140 olsun. Shoulder nedir? Şurası bakın kesme. Kesme demeyelim de takımın kesici boyu diyelim. Burası 130 olsun. Ve kesme boyu da 120 olsun. Tekrar edit diyorum. Edit dedim bakın tekrardan. Hesapla dedim. Tekrardan simulate ediyorum. Az önce gördüğüm kırmızı uyarıyı şimdi görmeyeceğim.
Bakın deliği büyüttü, istenen noktayı getirdi. Bir de arkasına finish yapabiliriz. Evet. Şu anda hiçbir yere değmeden kesici işlemi yaptık. Evet. Diğer bir özelliğimizde görüşmek üzere.